Yangın Eğitimi Sertifikası, çalışanların ve bireylerin yangın güvenliği konusunda bilinçlendirilmesini sağlayan resmi bir eğitim belgesidir. Bu sertifika, olası bir yangın durumunda doğru ve hızlı şekilde hareket edebilmek için kritik bilgiler sunar. Özellikle işyerlerinde altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu gereği zorunlu yangın eğitimlerinin alındığını gösterir. Peki yangın eğitimi sertifikasının temel amacı nedir? Bu eğitim, yangınların nedenlerini ve farklı türlerini öğretmeyi hedefler. Yangın anında nasıl davranılması gerektiğini ve güvenli tahliye yollarını açıklar. Ayrıca yangın söndürme cihazlarının doğru ve etkili kullanımını gösterir. Tahliye, kurtarma ve acil durum yönetimi konularında kapsamlı bilgi verir. İş yerinde yangın risklerini tanımlamayı ve önleyici tedbirler almayı öğretir. Peki bu sertifika kimlere verilir? Başta tüm çalışanlar olmak üzere yangın ekibi ve acil durum ekiplerine verilir. İş yeri sahipleri, yöneticiler ve güvenlik personeli de bu eğitimden faydalanır. Ayrıca yangın güvenliği konusunda bilgi almak isteyen herkese açıktır. Eğitim içeriği genel olarak yangının tanımı ve çıkış nedenlerini kapsar. Yangın sınıfları ve farklı söndürme yöntemleri detaylıca işlenir. Yangın söndürme tüplerinin kullanımı ve acil durum planları öğretilir. Tahliye yöntemleri ve uygulamalı yangın söndürme tatbikatları da eğitimin önemli bir parçasıdır. Peki bu eğitimleri kimler verebilir? İş güvenliği uzmanları ve iş yeri hekimleri bu eğitimleri verme yetkisine sahiptir. Yangın eğitimi verme yetkisine sahip kurum ve kuruluşlar da eğitim sağlayabilir. Belediyelerin veya özel kuruluşların yangın eğitim birimleri de yetkili mercilerdir. Yangın eğitimi sertifikası nerelerde kullanılır? İş yerlerinde yapılan denetimlerde ve acil durum ekiplerinin görevlendirilmesinde kullanılır. Çalışma güvenliği dosyalarında ve İ S G kapsamında çalışan eğitim belgelerinde yer alır. Yangın eğitimi sertifikası, hem bireysel hem de kurumsal yangın güvenliği için vazgeçilmez bir belgedir.